İngilizce'de en çok zorlananların sorduğu TH seslerini öğreneceğiz. İngilizce'de iki farklı TH sesi vardır. Birisi th, diğeri t. Sesi dişlerin arasından çıkan sessiz bir sestir. T ise dilinizi üst tarafa koyduğunuzda çıkan daha sesli ve titreşen bir sestir. Öncelikle dilini üst dişlerinin arasına koy ve şu sesi çıkar. Sadece nefes ver, ses çıkarma. T sesi için ise sadece sesini titreştir. Şimdi de örnek kelimelere ve telaffuzlarına bakalım. Sessiz TH sesi için think, yani düşünmek ve thank, yani teşekkür etmek. Sesli TH sesi içinse this, yani bu ve mother, yani anne. Şimdi siz de benimle beraber tekrar edin. Think, thank, this ve mother. Daha fazla bu tarz içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.